Nasıl bir seçim geçti sizce? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nefes nefese, yokuş aşağı koşar gibi. Anadolu'da, özellikle Karadeniz'de yaşayanlar bilirler.
Evet.
Duramazsınız, kendinizi alamazsınız. Yorucu bir seçimdi hem liderler açısından hem de bir psikolojik stres ortamı doğdu.
Sürpriz bekliyor musunuz bu akşam?
Hayır.
Kamuoyu açıklamalarına inanıyor musunuz? Üç aşağı beş yukarı tutar diyor musunuz?
Yani çok manipülatif. Ee, bir türlü dürüst olma. Nasrettin Hoca'ya birisi gelmiş, karı koca. Ee, kavga etmişler. Demişler babası yaşını büyük yazdıralım, bir an önce askere gidip gelsin, çubuk tutsun. Annesi de küçük yazdıralım, geç askere gitsin. Nasrettin Hoca demiş ki yaşını normal yazdırmayı hiç düşünmedin. O hiç aklımıza gelmedi demiş. <laughs> Yani aslında gerçeği söylemek herkes için en iyi olanı.
Evet. Birkaç dakika sonra Anadolu Ajansı'ndan ilk açıklamalar gelecek. Ee, bayağı bir son döneme doğru oldukça fazla siyasi polemik vardı ve bayağı da renkliydi. Ne dersiniz?
Yani renkleri nasıl kullandığınıza bağlı. Ben biraz da resim yapıyorum. Renkleri eğer bir armoni içinde kullanıyorsanız çok renklilik, çok seslik, çok dillilik, çok kültürlü olmak güzel bir şey. Ama herkes aynı anda konuşuyor ve kimse birbirini dinlemiyorsa o çok seslilik değil, biraz gürültü olur.
Şimdi bu seçimlerde iki ayrı platform var. Bir Anadolu Ajansı'ndan gelecek e, rakamlar var. Bir de Adil Seçim Platformu e, diye bir platform kuruldu. Şimdi en gergin e, konu da Y S K'da ne olacak? Şimdi biraz önce sizden önce de bunu konuşuyorduk. Siz bir olay ya da bir gerilim bekliyor musunuz bu akşam?
Şimdi on beş gün önceden e, C H P yolsuzluk var, olacak, yapılacak ve biz sandıklara sahip çıkacağız gibi bir söylemle ortaya çıktı. Bu aslında psikolojik açıdan kendi yenilgisine kıl, kılıf bulma şeklinde anlaşıldı toplumun geniş kesimleri tarafından. E, buna karşı tepki ise e, seçimi biz kazanacağız, birileri hır çıkartacak, kavga çıkartacak ve e, seçimin meşruiyetini tartışmaya açacaklar. E, bu iki kamplaşma, e, bu ön yargılardan kaynaklanan ama söylemlerle de desteklenen, çünkü Türkiye'de kriz üzerinden siyaset yapma Soğuk Savaş'tan beri çok yaygın olan, polemiklerin ağır bastığı politik bir söylem içinde e, yani çok e, bu sürpriz değildi. Böyle bir kampanya bekliyordum ama olmaması gerek. Bu ön yargıları oluşturdu. Her iki kesimde de şu anda bu stres devam ediyor.
Evet. Devam eder mi bu gece?
E, bu Eğer fark e, sıfır nokta beşten daha azsa, itirazlarla kapatılamayacak seviyedeyse sürdürülemez. Yani yüzde birin üzerindeki bir fark tartışmayı büyük ölçüde bitirir.
Her iki açıdan da. Yani kimin hangi adayın e, itirazına da.
Yani tabii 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 tabii. Yani eğer yani polemik konusu yapmaya değer bir oransa bu üzerinde tartışılır. Ee, göreceğiz. Çok e, sürpriz olan şeyler şu: H D P'nin barajı geçmediği anlaşılıyor. İYİ Parti'nin daha da geride kaldı.
Durun şimdi hiç şey, siz biliyor mu? Bilerek mi söylüyorsunuz bunu bir, bir şey?
Ben kendi gelirken gözlemlerimle, gözlemlerimle yani sonuçlar açıklamadan kesin bir şey söylemek mümkün değil.
Görüşleriniz olarak, gözlemlerinizle söylüyorsunuz. Özür dilerim.
Ben sayısal bir şey söylemiyorum. Yani çok iyi bir e, rüzgar yakalamışlardı e, liderler ama son hafta çok farklı şeyler oldu. Bunu şöyle, şuna da benzetebiliriz. Araba almayacaksanız en iyi arabalara bakarsınız. Araba alacaksanız ihtiyaçlarınıza ve paranıza bakarsınız.
Evet.
E, işte sandığa giderken ki sandık refleksi e, farklı e, parametreleri beraberinde getiriyor. Bana kalırsa e, bir gün önceki o e, talepler, beklenti, umutla hareket ettiğinizde daha farklı hareket edersiniz. Ama yani kimin olması değil, kimin olmaması gerektiği üzerinden siyaset yapıyorsanız, yani korku baskın, korku egemen bir söylemle siyaset yapıyorsanız ki oraya kaydırıldı zemin, insanlar o zaman korkularıyla hareket ederler. Kimin olması değil, kimin olmaması gerektiği üzerinden siyasi bir tercihte bulunabilirler. Ben korkuların baskın olduğu bir sonuca göre söylüyorum. Yani bir takım parti isimleri verirken onların söylemlerinden yola çıkarak genel toplumdaki o paralizasyonu dikkat çekmek istedim.
Evet. Abdurrahman Bey, siz teknolojiye çok hakimsiniz. Biz biraz daha hızlı olamaz mıydı? Mesela Amerika'da falan böyle bir elektronik oy kullanma var. E, farklı yöntemler var.
Evden kullandı. Yani bunlar tabii biz biraz e, geriden koşuyoruz.
Öyle mi?
Yani e, yani
Daha blockchain kullanılmış mesela. Bir ülkede
tabii tabii yani çok daha
Irak'ta kullandılar.
blockchain'le denetim.
Irak'ta çok büyük yolsuzluk çıktı ama.
Irak'ta evet, kediler
Ya
hayır şimdi
girmiş şeyi yakmış.
felaket.
şimdi bakın e, eğer global network üzerinden, e, web network'ü bulut üzerinden hareket ederseniz bu sorunu yaşarsınız.
<laughs> Irak felaketti.
Ama blockchain dediğiniz teknoloji web teknolojisinden çok daha ileri. E, çünkü üzerinden nakit dönüşü sağlıyorsunuz. Yani günde her gün milyarlarca doların işlem yaptığı o Bitcoin dediğiniz ya da Ethereum dediğiniz e, para, sanal paranın döndüğü bir dünyadan söz ediyorum. E, tabii böyle bir şey şu anda Türkiye'nin altyapısı müsait değil. Bunu yapabilmeniz için dışa bağımlı olmayan bir National Data Center dedikleri, e, hayır çıkmaz.
Ama bizde gene sorun çıkardı biliyorsunuz.
İntranet,
Milletvekili seçimlerinde parmak basmaya bile biz şikayet ettik, itiraz
Evet.
bakın e, tamam çıkartmak isterseniz çıkartınız ama e, Bakın bilişim ortamında her şeyi geriye dönük sorgulayabilirsiniz.
ettik. Evet, çıkar yani.
Dolayısıyla kimin hile yaptığını da yakalar ve siz hesap sorarsınız. Ama bunu Google üzerinden yaparsanız altından kalkamazsınız. İntranet üzerinden yaparsanız, yani National Data Center ve kendi süper bilgisayarınızla bu analizi yaparsanız e, sorun çözülür.
Evet.
Şehir merkezi ve küçük e, yerleşim bölgelerindeki tabii.
Evet, ilk olarak onlar geliyor değil mi şu anda?
Şu anda onlar geliyor. Bir de şöyle bir durum var. Geçen seferki seçimlerdeki deneyime bakarsak eğer e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyun zaten o geçen seferde yirmi puan düşmüştü.
Evet. Evet, yani altmış sekizle başlamıştı.
yetmişe yakın altmış sekizdi. altmış sekizde başlamıştı.
Normal haritayı verelim Emre.
Şu anda da eğer aynısını görürsek şu
Türkiye şeyini verelim.
Yok yok aynısı olmaz.
anda altmış diyor, kırka düşecektir.
Her her seferinde farklı.
Bu farklı.
Ya
Yani şu anda ama altmış
Bu yani şurada sadece Abdurrahman Bey
ya örneklenmez bu.
örneklenme yoluyla yaparsa yirmi
sadece yani burada
İşte
puan düşmüştü.
konuşulan, tartışılan aslında e, özellikle e,
örneklenme yapılmaz yani şeyler. Mevsimine bile göre değişir bunlar.
Şu anda öyle görünüyor.
adayları tek tek verelim Emre. Diğer grafiklerimize geçelim. Şimdi bu Türkiye genelini
Ama yani bunlar
Muharrem Bey'in otuz beşe gideceği görünüyor.
görüyorsunuz.
bunlardan e, kesin sonuç çıkmaz.
Evet, e, bunlar kesin sonuçlar değil ama mesela Muharrem İnce'ye nereden verildiği, işte Sayın Akşener'e hangi illerden verildiği, tek tek geçelim onları.
Türkiye genelinde evet bu iş.
Erdoğan'a hangi illerden daha koyu renkler e, daha e, gösteriyor. Mesela Selahattin Demirtaş'ı.
Bunlar şehir merkezi oylar yalnız. Yani hangi il olursa olsun kırsallar.
Bunları şu anda biraz duralım. Bunları görüyorsunuz mesela şu anda Karamollaoğlu'na en, en koyu renkler en çok oy aldığı yerler, en şeyler.
Ha, o, o işaretleri.
Veya gelelim mesela e, Sayın Erdoğan'a gelelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a nerelerden şu ana kadar gelmiş gördüğünüz gibi daha Orta Anadolu ağırlıklı gözüküyor.
Çok daha
Bu İstanbul'dan çok fazla sonucun gelmediğini de bize gösteriyor. Ee, Sayın Muharrem İnce'ye geçelim tekrar. Evet, gördüğünüz gibi daha Ege'den e, oyların e, daha az Güneydoğu bölgelerinden, e, İç Anadolu'da da biraz yoğun görüyoruz. E, ve evet, diğerine geçelim hemen. Sayın Meral Akşener'e nereden geldiğine bakalım. Burada da e, gördüğünüz gibi Güneydoğu'da neredeyse hiç yok e, ve diğer bölgeleri de görüyorsunuz.
batıya doğru
Biraz önceki ekran fena değildi. E, şimdi böyle bir durum var. Siz diyorsunuz ki bunlar daha çok erken ve geçen seferki.
Geçen seferki çünkü yirmi puan fark etmişti.
Geçen sefer yetmiş, altmış dokuzdan, altmış sekizden başlamıştı.
Te, tabii altmış sekizlerden kırk sekizlerden indi. kırk, tabii altmış sekizlerdi. E, şimdi şöyle bir de şu anda bir de yirmi altı nokta yedi görünüyorsa e, Muharrem Bey, e, bu demektir ki e, gecenin ilerleyen saatlerinde yedi sekiz puan artacak demek. E, öbür türlü de <laughs> çünkü yani deneyim bu.
Evet.
Çünkü e, Batı illerinden sonuçlar geldikçe fark edecektir.
daha daha fazla C H P'nin artması gerekir. Yani şimdi ama bunlar hiçbir şekilde bir misal bile olamaz.
Tabii C H P çok fazla artacaktır.
Yani cebiniz
Şu anda ya, yani biz gecenin çok erken bir saatini görüyoruz.
ha yani bu
Biz, biz bizi seçebilirsiniz
Yani deneyim, öngörü.
kimse için
ortaya. Evet.
Öngörü.
gerçek değil bu. Yani yüzde on dörtlük bir C H P yok yani onu.
Tabii.